C I A gibi bir örgütün gerekliliği, kuruluş aşamasında şu görüşlerle dile getiriliyordu. Amerika Birleşik Devletleri, ekonomik ya da stratejik çıkarlarının tehdit edildiği her yerde müdahalede bulunmaya mahkumdur. Dünyanın dört bucağında ham madde kaynakları, pazarları, müttefikleri ve müşterileri, askeri üsleri, uçak gemileri, atom denizaltıları vardır. Bu videoda Mark Zipizor'un C I A'nin Büyük Operasyonları kitabından alıntılar yapılmıştır. Dünyamızın hiçbir noktası, Amerikan dolarının, Amerikan diplomasisinin, Amerikan füzelerinin etkisinden uzak kalamamaktadır. Bir devleti resmen tanımak ya da tanımamak, anlaşmaları kabul etmemek, mali yardımlarda bulunup bulunmamak suretiyle dost, düşman ve tarafsız herkesi etkisi altına almaktadır. Gerçi askeri mevzilerini sağlamlaştırarak bu durumu sağlayabilir ya da tehlikeye sokabilir. Ama elindeki binlerce araçla en uzak ülkeler üstünde olduğu gibi komşu ülkeler üstünde de kendisine hayranlık duyanlar üstünde olduğu gibi kendisini kıskanan ve korkanlar üstünde de ağırlığını duyurabilirler. Bu ihtiyacı dayatan Amerikan kapitalizminin doğasına uygun olarak büyük tekeller ve finans oligarşisiydi. C I A'nin ebeliğini de buna uygun olarak bu banker üstlendi. Merkezi bir istihbarat örgütünün gerekliliği konusunda Amerikan yönetim ve iş çevrelerinde birçok çalışma yapıldı. Başkan Harry S. Truman, Ocak bin dokuz yüz kırk altıda çok etkili bir banker olan Ferdinand Eberstadt'ın hazırlattığı raporu benimsedi. Eberstadt raporu diye anılan metin, doğrudan Amerikan başkanına bağlı, uluslararası alanda etkin bir örgüt oluşturulmasını istiyordu. Ve Truman, bin dokuz yüz kırk altı başında Eberstadt raporunu yürürlüğe koydu. İstihbarat faaliyetlerini merkezileştirmek için Merkezi İstihbarat Grubu, Central Intelligence Group yani C I G adı altında yeni bir örgüt kurdu. Bu örgütün başına Amiral Sidney Souers getirildi. Souers, daha sonra C I A'nin ilk başkanı oldu. C I G ilk başta Amerika'nın mevcut istihbarat kuruluşları, askeri, dışişleri, F B I ve benzeri arasında koordinasyonu sağlamakla görevlendirilmişti.
Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı sırasında oluşturduğu ve C I A'nin öncülü olan ilk gizli örgütü Office of Strategic Services, Stratejik Hizmetler Bürosu, O S S, bin dokuz yüz kırk beşte devlet içinde bir güç mücadelesinin aracı olduğu için birimleri değişik bakanlıklara dağıtılarak kapatılmıştır. Ağustos bin dokuz yüz kırk altıda O S S'in örtülü operasyonlardan sorumlu birimi Strategic Services Unit, Stratejik Hizmetler Birimi S S U, Savaş Bakanlığı'ndan alınıp C I G'ye bağlandı. O S S dağıtıldığında Ön Asya ve Kuzey Afrika'da yedi istasyonu bulunuyordu. Bu istasyonlar da C I G'ye bağlandı ve böylece C I G, koordinasyon görevini aşıp bir icra organı haline dönüştü. Bu konuma gelir gelmez Özel Operasyonlar Dairesi'ni, Office of Special Operation, O S O'yu kurdu. Yönetim bin dokuz yüz kırk altının sonunda O S O'nun kadrolu personel sayısının sekiz yüze ulaştığını Senato'ya bildirdi. bin dokuz yüz kırk yedide Amerika'nın yeni yönelimine göre devletin iç yapılanmasını düzenleyen ünlü Ulusal Güvenlik Yasası, National Security Act çıkarıldı. Buna göre Savunma Bakanlığı, C I A, ulusal güvenliği daha önce Kara Kuvvetleri'nin bünyesinde olan Hava Kuvvetleri ayrı bir komutanlık olarak kuruldu. Silahlı Kuvvetler arası koordinasyon için Genelkurmay Başkanlığı oluşturuldu. bin dokuz yüz kırk altıda Sovyetler Birliği'nin savaş sırasında işgal ettiği Azerbaycan'dan birliklerini geri çekmeyi reddetmesi, bin dokuz yüz kırk yedide Macaristan ve Polonya'da komünistlerin iktidarı alması, Çin'de ve Yunanistan'da komünistlerin önderliğindeki ayaklanmaların yükselmesi Amerika'yı telaşa düşürdü ve komünizmi sınırlama adı altında ezilen dünyaya ve sosyalist ülkelere karşı yoğun bir saldırı başlattı. C I A önderliğindeki bu yeni savaşın esasını örtülü operasyonlar oluşturuyordu. bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren örtülü eylemler, özellikle de yaygın psikolojik savaş harekatları devlet politikası olarak uygulamaya sokuldu. Truman, bu örtülü eylemlerin yönetimini önce Dışişleri Bakanı'nın onayı koşuluyla Savunma Bakanlığı'na verdi. Ancak dönemin Dışişleri Bakanı General George Marshall, örtülü operasyonun kaynağının ortaya çıkması durumunda Dışişleri Bakanlığı'nın ve Amerikan dış politikasının büyük itibar kaybına uğrayacağını belirterek karara şiddetle itiraz etti. Bunun üzerine Ulusal Güvenlik Konseyi Aralık bin dokuz yüz kırk yedide ilk toplantısında birinci konu olan özel savaşın kimin tarafından yürütüleceğini görüştü ve yetki C I A'ye verildi. Truman on dört Aralık bin dokuz yüz kırk yedide C I A'ye örtülü operasyon ve psikolojik savaş yönetme görevi veren Ulusal Güvenlik Konseyi'nin dört A numaralı direktifini onayladı. Bir hafta sonra C I A Özel Operasyonlar Dairesi bünyesinde psikolojik savaştan sorumlu Özel İşlemler Grubu kuruldu.
Bir yıl sonra S P G, sosyalist ülkelere yönelik radyo yayınlarını, propaganda malzemelerinin gizlice sokulmasını ve balonlardan Doğu Avrupa ülkelerine propaganda malzemeleri atılmasını organize ediyordu. S P G'nin ilk başkanı, Kennedy döneminde C I A başkanlığına gelecek olan Rockefeller ailesinin sadık hizmetkarı Allen Dulles'tı. bin dokuz yüz kırk sekizde komünistlerin Çekoslovakya'da yönetime gelmesi, Çin'de Mao Zedong önderliğindeki Halk Hareketi'nin C I A'in Chiang Kai-shek'e iki milyar dolar aktarmasına karşın başarıya yakınlaşması, Fransa ve İtalya'da komünistlerin etkisinin artması üzerine Amerika paniğe kapıldı. Amerika'nın Almanya'daki yüksek komiseri Lucius Clay'in Sovyetlerle savaşın an meselesi olduğunu bildiren bir gizli mesajının Mart bin dokuz yüz kırk sekizde gelmesi üzerine Beyaz Saray histeri krizine girdi. Ulusal Güvenlik Konseyi'nin özel savaşı temel bir dış politika aracı haline getiren ona iki numaralı kararı bu ortamda Haziran bin dokuz yüz kırk sekizde çıktı. Gizli olan N S C ona iki kararının tıpkı basımı, bin dokuz yüz kırk sekizde Alabama Üniversitesi yayımlarından çıkan Merkezi İstihbarat Örgütü, Tarih ve Belgeler adlı kitapta yer aldı. Kararda örtülü eylem şöyle tanımlanıyor. Propaganda, ekonomik savaş, sabotaj, yıkım, kitlesel sürgünü de içeren doğrudan müdahale, düşman hükümlere karşı ayaklanmaya yardım etme, yer altındaki direniş güçlerini, gerilyaları, mültecileri ve yerli antikomünist unsurları destekleme. Bununla yetmiyor. C I A'ye bunların yanı sıra belirsiz ifadelerle yabancı ülkelerin siyasetini etkileyecek her türlü görev veriliyor. C I A, başkanın inisiyatifiyle diğer devlet organlarına bildirmeden operasyon yapma yetkisinin bulunduğu, ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtte C I A'yı soruşturmak üzere oluşturulan Frank Church başkanlığındaki Senato Komisyonu'nun araştırmasıyla ortaya çıktı. Senato Komisyonu sonuç raporunun dört yüz yetmiş yedinci sayfasında söz konusu ifade şöyle. C I A, Ulusal Güvenlik Konseyi'nin emriyle ulusal güvenliği ilgilendiren başka işlev ve görevleri de yerine getirir. Amerika'nın ünlü finans ve petrol tekelinin patronu Rockefeller'ın devlet içindeki uzantılarından biri olan George Kennan'ın kaleme aldığı N S C ona iki kararı, Amerika'nın dış politikasında özel savaşların yeri konusunda bir kilometre taşı oldu. Daha önce yapılan fakat yazılmayan kirli işler aracılığıyla iç işlerine müdahale ilk kez resmi bir metinde yer aldı.
Ancak kararda özel savaş yöntemleri açığa çıktığından Amerikan hükümetinin bunu resmen yalanlayacağı da kayıt altına alınıyor. Yetkili olmayan kişilere Amerikan hükümetinin sorumluluğu bildirilmez. Örtülü eylem ortaya çıktığında Amerikan hükümeti bunu akla yatkın bir şekilde yadsıyabilmektedir. Ünlü Church Komisyonu, C I A'nin bin dokuz yüz elli birden bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar dokuz yüz civarı çok hassas ve büyük çapta örtülü operasyon, binlerce daha küçük ve orta çapta örtülü operasyon düzenlediğini saptıyor. Bunların yarısı psikolojik savaş operasyonları, üçte biri ekonomik ve siyasi operasyonlar, geri kalan da paramiliter operasyonlar.